I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Alkan. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri de aramızda görmekten büyük mutluluk ve onur duyarız. Abone olarak videolarımıza yorumlarda bulunursanız bizi mutlu edersiniz. Bugün sizlere daha önce tanıtmış olduğumuz, anlatmış olduğumuz Pulley Rig takımının bir üst versiyonu olan yem kilitli Pulley Rig takımını anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videoda da anlatmıştım. Pulley Rig takımlar kesinlikle kayalık taşlık meralarda olmazsa olmaz bir takımdır. Müthiş verimlidir. Biliyorsunuz ki de ayrıca bu taşlı kayalık meralarda çok güzel, çok daha trofe balıklar ve daha bol miktarda balıklar olmakla birlikte çok fazla takılma yaşadığımız için bunun önüne geçebileceğimiz takımlardan birisidir. Önceki versiyonda sadece Pulley Rig takımı anlatmıştık. Şimdi ona ilave olarak yem kilidini takacağız. Bu yem kilitleri farklı versiyonlarda olabilirler arkadaşlar. İşte bu da bir yem kilididir. Şöyle yaklaştıralım. Daha sonra bu da bir yem kilididir. Ve bunun farklı versiyonları vardır arkadaşlar. Biz bugün bu şu an elimde tutmuş olduğum yem kilidini kullanacağız arkadaşlar. Bununla takım yapacağız. Şimdi gelelim diğer bize gerekli olan malzemeleri size saymaya. Öncelikle yem kilidimiz. Bunlardan birisi, hangisi olursa fark etmez. Sonra şu tarzda bir fır döndü. Klipsli, kilitli klipsli bir fır döndü. Daha sonra bu illaki bu şekilde olmasına da gerek yok arkadaşlar. Dilerseniz şöyle de bu şekildeki bir fır döndüğü de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun çıkartmaz. Sonra böyle bir fır döndü.
Tabii bu da muhakkak %100 gerekli değil. Normal böyle bir fır döndüğü de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra yine şu şekilde bir düğüm koruyucu ve bizim her atışta düğümümüzü zedelemesin diye kullanacağımız bir malzeme. Ayrıca çoğu zaman sazan avlarında kullanılan şöyle bir silikon tüp arkadaşlar. Bugün bunları kullanacağız. Ayrıca da böyle bu ebatlarda ve farklı renklerde boncuklarımız olacak. Bunların özellikle plastik olmasını öneriyorum arkadaşlar. Cam ve benzeri şey olduğunda misinanızı kesecektir. Zaten çok da dayanmayacaktır, kırılacaktır. Plastikler hem misinayı zedelememesi açısından hem de daha sağlam olması açısından bizim daha çok kullandığımız bir boncuk türüdür. Bunlar da yine takımlarınızda kullanacağınız kurşunlardan birisi. Bir sonrasında da şöyle bir kurşunu kullanacağız. Şimdi gittik. Biliyorsunuz ki bu kurşunlar daha bir maliyetli ve daha biraz pahalı kurşunlar. O yüzden böyle bir kurşun daha ucuz olacağı için böylesi yerlerde, böylesi avlaklarda daha çok tercih etmemiz gereken kurşundur. Bunun yanında böyle tamamen yuvarlak, top şeklinde olan kurşunlar vardır ki gerçekten o tür yerlerde çok daha verimlidir. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bu Kinder Sürpriz yumurtaları falan var. Yumurta şeyi vardır, bu kapları vardır. İçinden çocuklara oyuncak çıkar. Onların içine girecek bir kurşun dahi olabilir. Onun içine kurşunu koyuyorsunuz. Sonra bu tarz bir takım yapıyorsunuz. Onu o şekilde kullanırsanız takılmaları daha da minimalize duruma getirmiş olursunuz arkadaşlar. Bu da bir dipnot olarak bulunsun. Şimdi sonrasında ne yapacağız? Sonrasında bize işte bedende kullanacağımız misina, köstekte kullanacağımız misina ve sonrasında da gerekirse çok çok fazla takılan bir yerse bu takımı sürekli kaybetmemek için, çünkü yem kilitleri pahalı bir malzemedir. Ne yapacağız? İşte yem kilidini kaybetmemek için böyle daha ince bir misina kullanacağız. Şimdi gelelim bu takımı yapmaya ve başlayalım. Öncelikle bedenimizden başlıyoruz arkadaşlar. Beden için ne yapacağız? Öncelikle altta bizim yem kilidimizin takılmasıyla başlayalım.
Bunu normal düğümümüzü atacağız arkadaşlar. Yani herhangi böyle bu Amerika'yı yeniden keşfetmeyeceğiz. Buraya bir düğüm atıyoruz. Mutlaka ıslatın. Yakmamanız gerekir misinanızı düğüm esnasında. En çok başa gelen şeydir arkadaşlar. Aman dikkat. Şöyle düğümümüzü güzelce oturttuk. Sonra bir makas, fazla misinamızı kestik. Bunun uzunluğu da ne kadar olacak? Gittiğimiz meradaki taşların, kayaların büyüklüğüyle orantılı bu arkadaşlar. Yani bir kulaçtan aşağı olmasın bedenimiz. Çünkü bunun 3'te 1'i uzunluğunda köstek kullanacağız. Yani bu büyük kayalık yerler için her zaman 3'te 1'lik mesafe iyidir. Zaman zaman bunu bedenimizin yarısı kadar da kullanabiliriz. Ama buradaki kriterimiz gittiğimiz meradaki taşların, kayaların büyüklüğüyle alakalıdır. Çok büyükse 3'te 1'den daha uzun bir köstek bedenin 3'te 1 uzunluğundaki köstek bize yeterlidir. Daha uzatırsak yine taşlara takmaya devam ederiz arkadaşlar. Eğer ki kösteği uzun bırakmak istiyorsanız bedeni uzatacağız. Yani beden bu bir kulaçtan bir tık daha uzun hale gelecek o durumda. Biz de öyle bir şey yapacağız. Şimdi şuradan keselim biz bunu. Bakın uzunluğu da şöyle bir kulaçtan 40 santim kadar daha uzun oldu arkadaşlar. Tamamen gittiğimiz meradaki taşların, kayaların büyüklüğüyle alakalı bir durum arkadaşlar. Sonrasında şu fırdöndüğümüzü takıyoruz. Daha sonrasında ben turuncuları, pembeler de çok müthiş iş yapıyor. Bu sefer turuncu boncukları kullanacağım bunların içerisinde. Morlar çok güzel iş yapıyor arkadaşlar. Denenmiştir. Tamamen işkembeden atma falan değildir. Tamamen kafadan sallama şeyler asla değildir bunlar. 4 tane şu büyüklükte boncuğumuzu taktık arkadaşlar. Daha sonrasında hemen şu düğüm koruyucumuzu takacağız. Düğüm koruyucudan sonra da bizim furdöndümüz kaçmış ama fazla uzaklaşamamış bulduk. Hemen onu takıyoruz arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4 bu yetiyor genel itibariyle. 45-50'lik bir misinada çok fazla şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Bunu 5-6'da yapabiliriz. Muhtemelen bize kızıp gücenmez. Beni çok daladınız diye misina. Evet, bunu da yaptık arkadaşlar. Buradan sonra bu işin bu kısmı tamam. Bakın. Bunu da içerisine gömüyoruz. Fır döndüğümüz için de. Gelelim şimdi kösteğimizin yapılmasına. Şimdi buradan 1521'in kaç numarasını kullanalım? Mesela bir numarasını kullanalım arkadaşlar. Yani burası için gayet iyidir, böyle bir takım için. Fena değildir. 1521'i aldık. Şimdi uzunluğunu kösteğimizin belirliyoruz. Ne demiştik? 3'te 1'i. Bu da ne demektir? Şu bizim bedenimizi şöyle 3'e katladığımızdaki uzunluktur arkadaşlar. Çok basit bir şekilde şu an 1, 2, 3 kat bu. Bunun uzunluğunda bir köstek yapacağız arkadaşlar. Bu da nedir? Şöyle bakalım. Şu uzunluktur. Elimiz alıştığı için böyle yarım kulacı direkt ona uygun bir beden hazırlamışız bile. Hemen buradan da bakıyoruz. Düğümlerle birlikte arkadaşlar istediğimiz uzunluğa erecektir bu. Hemen burada da gördüğünüz gibi hazırdı zaten. Şöyle keselim. Şuraya da düğümümüz. Böylesi yerlerde zaman zaman su fazla bulanık olabilir arkadaşlar. O suyun fazla bulanık olduğu zamanlar için elimizde tabii ki de sadece balık bizim yeme bir şekilde gelip kendisi bulsundan ziyade bir çözüm üretmemiz gerekir. Böylesi durumlar için hemen size bir taktik daha söyleyeyim. Şayet çok fazla, hemen yine ıslattık görüyorsunuz. Ve düğüm, yine tekrar tekrar söylemekten üşenmeyeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeceğim sürekli. Bakın misinamız iğnenin ön tarafından gelsin arkadaşlar. Şu arka tarafından getirmeyin lütfen. Avcılığını iğnemizin düşürmemiş olalım. Şöyle sıkıştıra sıkıştıra, pardon, sıkıştıra sıkıştıra, evet oturttuk. Bunu da daha sonra arkadan geldiği görüyoruz ve bunu düzelttik. Ön tarafa getirdik misinanın geliş yönünü. Ve fazla misinayı kesiyoruz tekrar.
Evet. Şimdi ne yapalım? Bunun avcılığını gelin bir miktar arttıralım. Şimdi gittiğimiz mera eğer ki çok fazla şey değilse, böyle çok fazla ne diyelim yengecin olduğu bir yer değilse. Şimdi bu iki boncuk şu an göremiyorsunuz gündüz ışığı olduğu için. Birisi turkuaz fosfor verir arkadaşlar. Bakın bu turkuaz renkte bir fosfor verir. Bu da yeşil renge yakın bir fosfor verir. Ayrıca da şu da Bonebas değil arkadaşlar bu. Bu çok bilindik bir çupra çiftliğinin yeminden, aromasından üretilmiş bir silikon yem. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Hemen size göstereyim. Bunu iğnemizin arkasına şu şekilde güzelce böyle ortalayalım. Şöyle iğnemizin arkasına bunu atacağız arkadaşlar. Gördünüz. Daha sonra şu fosforumuzu ilave ediyoruz ve sonra da bunu. Evet. Şu şekilde bir takım hazırladık. Bunun verdiği koku çuprayı muhtemelen böyle bir 100-200 metreden yanına çağırır arkadaşlar. Bu fosforlar da ölmeye yakın balıkların gözü bu renklerde parlamaya başlar. Dolayısıyla koku ve görsellik açısından ikisi birbirini çok inanılmaz derecede destekler ve takımımızın avcılığını 3-4 kata kadar arttırır. Birçok arkadaşımız ya biz balık tutamazken yan taraftan çok güzel balıklar aldılar gibi duyarız. Benzer durumlardır arkadaşlar. Sonrasında şunu hep anlatıyorum, hep anlatıyorum, anlatıyorum. Bakın böyle iki yana çevirerek burada bunu yapıyoruz. Yaptıktan sonra yine bizim meşhur 8 düğümü yaptık. Ve bakın 8 oluştu burada.
Güzelce bunu sıkıştırıyoruz. Şimdi sıkıştırdıktan sonra artık şöyle bu iğnemiz de bir işe yaramış olsun. Şu an için av esnasında çok işe yarayacağını zaten biliyoruz. Şöyle sıkıştıralım düğümümüzü. Evet, güzel sıkıştı. Evet. Bu işlemi bitirdikten sonra yine fazlalık misinamızı buradan alıyoruz ve sonrasında yapacağımız şey nedir? Hemen onu gösterelim. Evet. Bunu da geçirdik ve bakın lütfen. Evet. Gördünüz. Bu da buraya geçti. Kösteği değiştirirken çok inanılmaz müthiş bir kolaylık sağlar size. Hoppa, bitti. Gördünüz. Bu da bedenin köstemizin bedenden daha uzak, ayrı durmasını sağlayan şeydir. Şimdi burada şöyle bir durum arkadaşlar. Hemen getirdik. Kurşunumuzu taktık. 180 gram bir kurşundur. Sert havalar için kullandığım bir kurşun. Yem kilidimize iğnemizi takıyoruz. Burada normalde ne oluyor arkadaşlar? Yem oluyor. Yemi güzelce hazırladık ve sardık. Buraya güzelce yemimizi sardık. Yani yem şişine sardık, aktardık buraya. Dolayısıyla artık burası hazır. Şimdi bunların arkasına şöyle söyleyeyim. Şunların arkasına, şu boncuk, fosforlu boncukların arkasına dilerseniz şu renkli stoperlerden birer tane sıkıştırırsınız. Bunların ileri geri oynamasının önüne geçmiş olursunuz arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Yani onu da söylemeden geçmeyelim. Şimdi yemimizi sardık, iğnemize taktık, yem kilidimize taktık ve buradan da ayağa kalkayım bir saniye. Buradan da makinemizden gelen bedene bunu taktık arkadaşlar.
Evet, şu şekilde onu da taktık. Taktıktan sonra kapatıyoruz. Denizimize düşme anında olan şeyi size göstereyim. Tam da buradan düştü suya. Su yem kilidimizin şu tırnak kısmına çarpar. Çarpmasıyla birlikte yem kilidimiz açılır. Bu kurşun suya düşer. Biz de buradan boşluğunu aldığımızda takımımızın, bakın bu kadar şu şekilde yukarıda duracaktır. Burası taşlık bir yer diyelim. Bizim iğnemiz bu şekilde yukarıda olacaktır. Peki balık geldi. Balık geldiği anda olan şey de tam da şudur arkadaşlar. Balık gelip buradan bastığında bizim kurşunu bulunduğu yerden kaldırır ve bu şekilde biz balığı alırken balık hiçbir yere giremeden, taşın altına giremeden biz balığı alırız. Ama şimdi böylesi bir kurşunu attığımızda, ki bu kurşunlar artık ciddi anlamda pahalandı. Yem kilidi zaten pahalı. Kurşun pahalı. Yani takımı kaybettiğimizde ciddi anlamda üzülürüz. Doğru mu? Peki onun yerine ne yapabiliriz? Daha ince bir misinadan şöyle bakalım. Daha ince bir misinadan şöyle bir parça alalım ve buradan bir kasa düğümü atalım. Ama alelade bir kasa düğümü arkadaşlar. Öyle ekstra bir özelliği yok bunun. 75-80 gram, 100 gram bir kurşun. Normal bir kurşun. Aldık. Armut kurşun olur, işte yumurta kurşunlar var, onlar olur. Şu kısmı yaptıktan sonra bunu da yem kilidimize bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu da normal fırdöndü düğümü gibi bir düğüm atabilirsiniz. Bu misinamızın kalınlığı 30'luk arkadaşlar. Sebebi de şu. Attığımız yer daha da takılan bir yer. Bu kurşunda da lütfen şuna dikkat edin. Misinamız böyle kurşunun üzerinde kalsın. Yani şu olmasın arkadaşlar. Misina misinanın üzerine şöyle geçmesin. Çünkü iki aynı madde birbirine çok fazla zarar verir. Dolayısıyla daha kolay kopar takımınız. Bu şekilde 30'luk bir misinadan ayrı bir parça hazırlıyoruz arkadaşlar. Kurşunumuz gitti, attık, çat dedi bir taşın arasına girdi. Çektiğimizde burası 50'lik, burası 30'luk. Nereden kopar arkadaşlar? Tabii ki de 30'luktan kopar. Bu buradan kopar. Takımın büyük kısmını kurtarırsınız. Giden sadece kurşununuz olur. Kurşunlar da pahalı eyvallah ama bu kurşun mu bu kurşun mu derseniz tabii ki bu kurşunun gitmesi çok daha iyi olur. En azından hem bedeni kurtarırız hem de daha ucuz maliyetli bir kurşunumuz gitmiş olur sadece. Evet, bugün de sizlere yem kilitli pulley rig takımını anlattık. Lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek olun. Videolarımıza like atarak, yorumlarda bulunarak bizlere kendimizi daha iyi hissettirirseniz sizlerden çok fazla istediğimiz bir şey yok. Sizlerden tek istediğimiz şey abone olmanız ve videolarımıza beğenide bulunmanız arkadaşlar. Hoşça kalın. Rast gelsin.
Makinelerden ses gelsin.
Hoşça kalın.